Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bugün sabah tavuklarımızın kahvaltılarını vereceğim. Şöyle bir karışık yemimiz var. Buğday, mısır, arpa. Şunu bir karıştırayım önce iyice. Sonra bunu sulandıracağım arkadaşlar. Ve tavuklarımız için bazı yerlere bırakacağız. Ondan sonra kümesleri açacağım. Şimdi şöyle bir su dökelim. Sonra iyice bir karıştıracağım. Evet, yeter mi acaba? Çok fazla cıvık da yapmıyorum. Kuru da yapmıyorum. Yemeleri kolay olsun diye. Şöyle hamur yoğurur gibi oldu biraz. Kendim hem yoğurup hem çekip biraz zor oluyor ama şöyle. Hmm, güzel oldu. Tabi altında kuruluklar varsa sonra bir kez daha su ekleyebilirim. Şimdi suyu şuraya koyalım. Şimdi şuradan başlayalım. Evet. Şunun içine biraz. Ona da biraz. Şunları şimdiden sularını dökmüşler. Bir de tabii sularını da değiştireceğim. Size şuradan ekleyelim. Yani suyu niye döktünüz anlamadım ki. Savaş çıkmış herhalde. İçeride birbirlerini şey yapmışlar. Size en son açacağım. Şurada bir yesinler, karınlarını doyursunlar. Dışarıda biraz daha şey yapıyorlar çünkü. Şu miniklere de vereyim. Aradan çıkıyorlar. Analarım, ananız dellenmiş. Alın. Hadi. Ah. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane. Evet, tamam. Şuralara da vereyim. Atalım biraz. Şuraya da.
Hintlere şimdiden şuradan bir atacağım. Bunlar da yesin. Yazık. Aslında bunlara vermiyorum ama şöyle yeter. Çünkü arkadaşlar dışarıdakiler gibi onlar bakıyor, üzülüyorum. Aslında onlara yalnızca buğday veriyorum. Ah. Heh. Bu diğerinden ürküyor herhalde, inmemiş. Şurada ispençleri açayım. Ama siz de mi suyunu döktünüz? İspençlerde bir tane Hint kalmış dün gece demek ki. Hani diğeri? Ha, yukarıdaymış. Tamam. Size. Aa, uçtu. Tamam. Çekil. Ee, Fayumileri de atacağım. Şöyle. Çünkü onları da açmıyorum biliyorsunuz. Şimdi dışarıdaki yerlere bir koyalım ve kümesleri açacağız. Şuraya. Heh. Şurası tamam. Şuna da. Evet. Şuraya. Onlar buluyor zaten arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Şuraya da attık. Şimdi ilk başta Hulusi'nin kümesini açalım. Açacağım yer kaldı mı? Ha. Şu çuvalı şuraya serelim. Heh. Tamam, haydi gelin. Heh, haydi. Çıkın. Çık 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 çık. Haydi. Bulun siz nerelere attığımı. Aa, mavici nasıl oraya? Tövbe. Ben akşam demek ki onu içeride unuttum. Hadi çıkın. Gençler. Bir tane Hint de buraya geçmiş. Tövbe. Bugün her şey, dün akşam ben her şeyi karıştırdım herhalde. Hadi gelin siz burada yiyin. Hadi. Bak biri de içeri girdi. Gel. Gel çık. Heh, tamam. Ama benim o anaç maviciyi içeri geri almam gerekiyor.
Ha Sabriye. Sona kalan dona kalır kız. Ah. Hadi ye. Şimdi yayılıp yer. Hadi ye kız. Sonra sularını değiştireceğim. Şöyle. Bu Hintlere de bir dakika durun. Size de ekleyeceğim. Bir dakika. Tamam. Hayır. Çıkmak yok. Açsanız yiyin. Şimdi şu kapıyı da açalım. Bir dakika. Size de şuralara atayım. Şöyle. Hadi bakalım. Siz de çıkın. Hadi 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 hadi. Çıkın. Hadi al. Şu ikisi çıkmadı da. Neyse çıkarlar. Evet. Son kaldı. Şu çılgınları da açalım. Geldi. Sakin olun. Açılıyor. Sakin ol. Şu ayağını incitmiş. Beni deli edecek. Göçtü mü acaba? Evet. Size de afiyet olsun. Şöyle gidelim. Şunları da açacağım şimdi. Tamam, çıkabilirsiniz siz de. Bir dakika. Ha. Hadi çıkın bakalım. Sularını birazdan değiştireceğim. İçeride doymadıysanız alın. Hadi afiyet olsun. Şunlar damızlıklarım kalacak arkadaşlar. Karışık sürüye. Şu ikisi maşallah. Şu kardeşlerini hep sattım.
Evet, bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik. Evet, çok fazla zamanım olmuyor arkadaşlar video çekmeme. Ee, zamanım oldukça biliyorsunuz e, hobi gibi çekmeye çalışıyorum. Onları seviyorum zaten. Evet, dediğim gibi bugünlük bu güzel videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok ama çok iyi bakın.